Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kimyasal tepkime türleri konusunu anlatacağım. Kaç tane tepkime türümüz var? Bunları tek tek açıklayacağım sizlere. bir. Yanma tepkimesi. iki. Sentez oluşum tepkimeleri. üç. Analiz ayrışma tepkimeleri. dört. Çözünme çökelme tepkimeleri ve sonuncusu asit baz tepkimeleri. Evet, şimdi yanma tepkimeleri ne demektir? Yanma bir maddenin oksijen ile tepkimeye girmesidir. Yani bir maddenin yanabilmesi için oksijen ile tepkimeye girmesi gerekmektedir. Yanma olayının gerçekleşebilmesi için yanıcı madde, oksijen ve tutuşma sıcaklığı gereklidir. Yanma tepkimeleri dışarıya ısı verdikleri için aynı zamanda egzotermik tepkimelerdir. Yanma tepkimelerimiz egzotermik tepkimelerdir. Nereye yazıyorduk ısı ve enerjiyi? Ürünler yönünde yazıyorsunuz. Egzoz gazlarından aklınıza gelsin demiştim. Isı verdiği için egzotermik tepkimeler ürünler bölümünde yazılması gerekiyor. Evet, yanma olayı ikiye ayırıyoruz. Hızlı yanma yani alevli yanma, yavaş yanma ise alevsiz yanmadır gençler. Hızlı yanmaya örnekler ne verilebilir? Odunun yanması, kağıdın yanması, benzinin yanması. Örnek olarak da bakın karbonu oksijenle yaktığımız zaman karbondioksit ve ısı açığa çıkmaktadır. Yani bu hızlı yanma örneğidir. Yavaş yanma alevsiz yanmadır. Demirin paslanması, yani bir demir nasıl paslanır? Yavaş yavaş oksitlenerek paslanması gerekiyor. Gümüşün oksitlenmesi, gümüşlerimiz mesela durduğu yerde nasıldır? Yavaş yavaş yanma gerçekleşir ve kararır, değil mi? İşte biz buna gümüşün oksitlenmesi diyoruz. Bakırın oksitlenmesi yavaş yanma örnekleri, örneklerimizdir. Bakırın bakın oksijenle tepkimeye girmesinde ısı açığa çıkmıştır. Yani bu bir yavaş yanma örneğimizdir gençler. Evet. Önemli bir notumuz vardır. Azotun yanması endotermiktir. Yani siz azot gazını oksijenle tepkimeye girdirirseniz bu tepkimeniz nedir? Endotermiktir. Isıyı girenler bölümüne yazmanız gerekiyor. Peki bu tepkimenin tersini size sorar ise normalde iki N O gazının ne yapacaktır? Ee, ayrıştırma tepkimesi olacaktır. Bunu ileride anlatacağım ama bunun da tersi o zaman ne olacaktır? Egzotermik tepkime diyeceksiniz.
Evet, not olarak S O üç, C O iki ve N iki O beş bileşikleri soy gazlar, helyum, neon, argon, kripton, radon gibi altın, A U yanmaya karşı asaldır. Yani yanma tepkimesi vermezler. Altın, soy gazlar ve S O üç, C O iki ve N iki O beş gibi bileşikler yanmaya tap, yanmaya karşı asaldırlar gençler. Yani bunlar yanma tepkimesi vermeyeceklerdir. S O üç ile oksijen gazı tepkimeye girerse sonucunda bir tepkime gerçekleşmeyecektir. Aynı şekilde helyum bakın nedir? Bir soy gazdır. Oksijenle tepkime vermeyecektir. Yanma tepkimesi oluşmayacaktır yani bunlarla. Her gördüğünüz maddeyi oksijenle demek ki yakamayacaksınız. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Evet, bir tane soru yapalım. üç tane tepkime verilmiş. Yukarıda verilen tepkimelerden hangileri yanma tepkimesidir diyor. Yanma tepkimesi olabilmesi için oksijen ile tepkimeye girmesi gerekmiyor mu? Evet, bakın bir tek oksijenle tepkimeye giren ne vardır? Kükürt katısı üç bölü iki O iki S O üç gazını oluşturmuş. Yani yalnız iki oksijen ile tepkimeye girmiş ve yanma tepkimesi gerçekleştirmiş. Diğerlerinde herhangi bir oksijenle tepkimemiz yoktur. Evet, şimdi ikinci tepkimemizi anlatmaya başlıyorum. Sentez yani oluşum tepkimesi. Sentez ne demektir? Adı üstünde oluşmak, yani e, farklı maddelerin, değişik maddelerin birleşerek yeni kimyasal madde oluşturması olayına biz sentez tepkimesi diyeceğiz. Bunlar genellikle egzotermik tepkimelerdir. Aynı yanma tepkimesi gibi düşünebilirsiniz. Sodyum katısı artı klor gazı, bakın iki farklı madde birleşip bir tuz oluşturmuş değil mi? N A C L katısını oluşturmuş. O yüzden bu nasıl bir tepkimedir? Sentez tepkimesidir. Demir ile oksijen tepkimeye girip demir oksit bileşiğini katısını oluşturuyor. Ayrıca bu nedir? Nasıl bir tepkimeydi? Yanma tepkimesiydi. Neden? Oksijenle tepkimeye girdi ve bakın ısı açığa çıkmıştır. Yani hem yanma tepkimesi hem sentez tepkimesi diyebiliriz. Sentez tepkimesinin e, oluşabilmesi için iki farklı maddenin birleşerek bir tane farklı bir bileşik oluşturması olayına biz sentez tepkimesi diyoruz.
Evet, analiz tepkimesi nedir peki? Bunun tam tersi olması gerekmiyor mu? Analiz demek de ayrışma demektir. Yani büyük bir e, maddeyi, bileşiği enerji alarak, ısı alarak bileşenlerini ayrıştırma işlemine biz analiz diyeceğiz. Bakalım tanımında ne diyor? Bir bileşiğin kendisinden daha basit maddelere ayrıştırılmasına analiz denir. Bir molekülün ısı veya elektrik enerjisi ile daha küçük kimyasal türlere ayrışmasına analiz, ayrışma tepkimesi denir. Bunlar ise genellikle endotermik tepkimelerdir. Magnezyum katısı artı ısı, bakın magnezyum katısı ve o karbondioksit gazına ayrışmıştır. Yani magnezyum karbonat e, katısı ne olmuştur? Isı yardımı ile bileşenlerini ayrıştırdık gençler. İki farklı bileşene ayrıştırma işlemine biz analiz tepkimeleri diyeceğiz. Evet, şimdi bir tane soru yapalım. Aşağıda verilen tepkimelerin tepkime türlerini karşılarına yazınız diyor. Şimdi birinci tepkimeye bakıyorum. Oksijen ile tepkimeye giren bir kimyasal tepkime var. Cu katısı O iki ile tepkimeye girip karbondioksit oluşturmuş. Oksijenle tepkimeye girdiği için yanma diyoruz. Ve bakın iki farklı madde birleşip farklı bir madde oluşturduğu için de nedir bu? Sentez tepkimesidir. Evet. İkincisine bakıyorum. C O katısı karbondioksit gazı ile birleşip, bakın adı üstünde birleşip kalsiyum karbonat katısını oluşturmuş. Yani iki farklı madde birleşmiş, farklı bir ne oluşmuş? Bileşik. O yüzden bunun ismi nedir? Sentez tepkimesidir. Evet, üçüncüsüne bakıyorum. Baryum oksit katısı, bakın burada ne olmuştur? Ayrışması gerekiyor değil mi? İki tane B O katısına ve oksijen gazına ayrışmış. Yani analiz edilmiş bu tepkimede. Analiz tepkimesidir. Dördüncüsüne bakıyorum. Yine oksijenle tepkimeye giren bir madde vardır. iki C katısı artı oksijen tepkimeye girmiş ve iki C O iki katısı elde edilmiş. Yani öncelikle bu yanma tepkimesidir. Dolayısıyla iki farklı madde birleşip farklı bir madde, yani bileşik oluşturuyorsa, tek bir bileşik oluşturuyorsa buna da biz sentez tepkimesi diyoruz. Evet, beşincisine bakalım.
N H dört C L amonyum klorür ısı alarak amonyak ve hidrojen klorür sıvısına ayrışmıştır değil mi? Bakın tepkimeyi anlatırken bile ayrışmıştır diyorum. Yani bu da nedir? Analiz tepkimesidir gençler. Evet, yanma, analiz ve sentez tepkimelerini umarım anlamışsınızdır. Bunları ayırt etmek çok önemlidir çünkü birbirine karıştırmamak gerekiyor. Yani hangisi endotermik, hangisi egzotermik tepkimedir? Sakın bunları karıştırmayalım gençler. Evet, çözünme çökelme tepkimelerine geldik şimdi. Farklı tür çözeltilerin karıştırılmasıyla bir araya gelerek anyon ve katyonların birleşerek suda çözünmeyen iyonik bir katı oluşturulmasına çökelme, oluşan katıya çökelek, bu tür tepkimelere de çözünme çökelme tepkimesi denmektedir. Şimdi bir tane tepkimem var burada. K iki S suda ve kalsiyum hidroksit suda birbiriyle ne olur? Karıştırılıyor. Kalsiyum sülfür katısı çöktü. Yani biz buna çökelek diyeceğiz. İki tane K O H da oluşmaktadır. Yani bir katı görürseniz eğer bu nedir? Çözünme çökelme tepkimesidir diye çıkarabilirsiniz. Çözeltiler karıştırıldığında çökelme tepkimesine giren iyonlar ve çökeleğe göre net iyon tepkimesi yazılmaktadır. Demek ki biz net iyon tepkimesini çökeleğe göre yazacağız. Bakın P B N O üç iki suda ve K I, K I katısı yani suda ikisi birbiriyle karıştırıldığı zaman ne oluşacaktır? P B I iki kurşun iyodür katısı oluştuğu için bu bir çökelektir. Ve ben net iyon tepkimemi çökeleğe göre yazmam gerekiyor. Yani bunu ayrıştırmanız gerekiyor. P B artı iki artı iki I iki suda tepkimesi birleşerek ne oluşmaktadır? Kurşun iyodür katısını oluşturmaktadır. Demek ki biz net iyon tepkimesini kime göre yazmamız gerekiyor? Çökelek. Yani katıya göre. Çökelme tepkimesine girmeyen ve suda çözünmüş halde bulunan iyonlarımız da vardır. Biz bunlara ne diyeceğiz? Seyirci iyonlarımız diyeceğiz. Yani bunlar aslında suda çözünüyorlar ama çökelme tepkimesine girmeyecekler. Böyle sadece seyrediyorlar. Acaba katılar ne yapıyor, nasıl çökelek oluşuyor diye seyrediyorlar. En rahat iyonlar yani bunlar. Az önceki tepkimemizde iki K N O üç suda çözünmüştü. Seyirci iyonlarımız da nedir? Katyonumuz K, N O üçümüz de anyon olarak karşımıza seyirci iyonları olarak çıkmaktadır.
Evet, örnek olarak Pamukkale traver, traver, e, travertenleri, mağaralardaki sarkıt ve dikiklerin oluşumu, çözünme çökelme tepkimelerine örnek verebiliriz. Yani doğa harikası olan yerlerimiz, mağaralarda in, incelemişseniz eğer sarkıt ve dikikleri, muhteşem görüntüler vardır. Bunların işte e, oluşma sebepleri nedir? Çözünme, çökelme tepkimeleridir. Genel kültür sorusu olarak da karşınıza çıkabilir. Öncüller olarak da karşınızda mutlaka çıkar bu sorular. Evet, şimdi bir tane soru yapalım. Na iki C O üç artı suda, kalsiyum hidroksit suda tepkimeye giriyor. Bir tane X katısı, katı dedim ben ama ağzımdan kaçırdım. X maddesi <laughs> oluşacak ve iki tane N A O H suda oluşmuş. Yukarıda verilen tepkime denklemine göre yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Şimdi bu bir kere çözünme çökelme tepkimesi midir? Evet, aynen öyledir. Peki öncelikle X'in formülünü bulmamız gerekiyor bize. Değil mi? Bakın iki tane N A girmiş, iki tane N A çıkmış. Demek ki N A'lı bir şeyim olmayacak benim. Kalsiyumdan girmiş, kalsiyumum yok. O yüzden bir kalsiyumla başlayacaktır. C O üç var mıdır? Hayır, C O üç de girmemi, girmiş ama çıkanlarda olmadığı için o zaman C A C O üç kalsiyum karbonattır X maddeniz. bir doğru, üç de doğru. Bakın katı çökmüştür. Kalsiyum karbonat katısı çökmüştür. Ve biz net iyon denklemini kalsiyum karbonata göre yazmamız gerekiyordu. Nasıl yazacağız peki? Kalsiyum artı iki artı karbonat eksi iki kalsiyum karbonat. Yani yalnız iki yanlış olmuş oluyor. Net iyon tepkimemizi her zaman katıya göre, yani çökeleğe göre yazmanız gerekmektedir gençler. Sakın unutmayalım. Ha, şu gördüğünüz N A O H da nedir? Seyirci iyonlarınızdır. Evet, bir tane daha soru bakalım. Eşleştirme sorusu. Yukarıda verilen tepkime ve türlerin eşleştirmesini yapınız diyor. Birinci tepkimeye bakayım. N iki gazı artı üç tane H iki gazı birleşmiş. Bakın birleşmiş ve iki N H üç gazını oluşturmuş. Bir nedir o zaman? Kesinlikle sentez tepkimesi değil midir? bir C. Adı üstünde birleşmiş diyorum zaten.
ikiye bakıyorum. Zaten katı çökmüşse bu nedir gençler? Katı çıkmışsa yani çökelek oluşmuş. Çözünme çökelme tepkimesidir direkt. P B N O üç suda ve N A iki S suda karıştırıldığında bakın bir tane katı çökmüş ve iki N A N O üç oluşmuş. Demek ki bu direkt nedir? Çözünme çökelme tepkimesidir. iki A. üç nedir? Bakın oksijen gördüğünüz zaman direkt buna ne diyeceksiniz? Yanma tepkimesidir diyeceksiniz. Artık bunları ezbere yapmanız gerekiyor. C H dört gazı artı iki tane O iki gazı tepkimeye girerek karbondioksit ve su gazı oluşmuş. O, o yüzden bu da nedir? Yanma tepkimesidir. üç B'dir. Evet, son tepkimeme geldim. Asit baz tepkimeleri. Asit ve bazlar birbirleriyle tepkimeye girerek genellikle tuz ve su oluştururlar. Asit baz tepkimeleri egzotermik tepkimelerdir. Bu tepkimelere nötralleşme tepkimeleri de diyeceğiz. Bakın unutmuyorsunuz. Asitle baz tepkimeye girdi, tuz ve su oluştu. Bunlar nedir? Egzotermik tepkimelerdir. Yani ıs-, yani ısı açığa çıkaracaklardır ve bu tepkimelere biz nötralleşme tepkimeleri de diyebiliyoruz. Evet, H C L asittir. Hidrojen klorür. N A O H nedir? Bazdır. Sodyum hidroksit bazı. İkisi tepkimeye girdiğinde N A C L tuzu, sodyum klorür tuzu ve su açığa çıkmış. Oluşmuş yani. Her asit baz tepkimesi nötralleşme tepkimesi değildir. Bakın çok önemli bir not. Her asit baz tepkimesi nötralleşme tepkimesi değildir. Amonyak ile hidroklorik asit tepkimesi sulu ortamda gerçekleşmediği için nötralleşme tepkimesi değil, sadece asit baz tepkimesidir. Yani bakın N H üç bazı hidroklorik asit gazı tepkimeye girmiş ve N H dört katısını oluşturmuş. Zaten burada su oluşmamış değil mi? Su yok ortamda. Sulu ortamda da gerçekleşmediği için biz bunlara ne diyoruz? Asit baz tepkimesidir ama nötralleşme tepkimesi değildir diyoruz. Ö S Y M'nin çok fazla, e, önce olarak sorduğu soru tarzlarından bir tanesidir bu. O yüzden bunları çok iyi ayırt etmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi fakat bu tepkime sulu ortamda gerçekleşirse nötralleşme tepkimesi olur. Bakın aynı tepkimeyi suda gerçekleştirdim. İsterse su yazılsın yazılmasın. Zaten sulu ortamda gerçekleşmiş. O yüzden bu nasıldır? Nötralleşme tepkimesine katabilirsiniz artık.
Nötralleşme tepkimelerinin net iyon tepkimesi ise suyun yapısını açacaksınız bunda da arkadaşlar. Hidrojenle O H iyonu tepkimeye girip su oluşturacaktır. Yani biz nötralleşme tepkimelerinin net iyon tepkimesinde size istediği zaman su açığa çıkması gerekiyor diyoruz ya. İşte bunun e, tepkimesi de suyun tepkimesidir. Evet, bir tane de soru çözelim ve konumuzu kapatalım inşallah. <clears throat> N H üç gazı artı H C L gazı tepkimeye girerek N H dört C L katısı oluşturmuş. Bir baz, bir asit tepkimeye giriyor ve tuz oluşturmuş. Amonyum klorür tuzu. Bakın e, asitle baz tepkimeye girmiş ama sadece tuz oluşturmuş. Su yok. Değil mi? Bu nasıl bir tepkimedir? Asit baz tepkimesidir. Okey. Bunu artık anladık. Nötralleşme tepkimesi midir? Hayır. Bakın gaz, gaz, katı. Yani sulu ortamda gerçekleşmesi gerekiyor. Değildir. Sentez tepkimesi midir? Evet. Neden? Çünkü iki tane farklı madde birleşip bir tane bileşik oluşturmuş. Sentez tepkimesidir. O yüzden hangisi yanlıştır dediği zaman yalnız iki diyoruz sorumuzun cevabına. Evet gençler, kimyasal tepte, tepkimeleri anlattım bugün. Tekrar etmenizi istiyorum. İşte hangisi e, egzotermiktir, hangisi endotermik tepkimelerdir? Özellikle asit baz tepkimelerinde nötralleşme nasıl oluşuyor? E, bütün asit baz tepkimeleri nötralleşme tepkimeleri, tepkileri midir? Bunları ayırt etmenizi istiyorum. Ve bunun üzerinde bol soru çözerseniz eminim e, bu konuyu daha rahat yapabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.